Bir tane TED Talk dinledim. Kim anlatıyordu hatırlamıyorum da diyor ki çıkan her ilaç binlerce kez test ediliyor diyor. Yani yok FDA'yı onaylıyor, bilmem nesi onaylıyor ama hiçbir zaman test edilmeyen bir şey var ki o da ilaçların birbiriyle interaksiyonu diyor. O ilacı alırsan, şunu da alırsan o zaman ne olacak? Bu test edilen bilinen bir şey değil diyor. Şimdi bizde de biraz böyle. Yani sanki vergi konuşuluyor bir silo, efendim rekabet konuşuluyor bir silo. M&A ayrı bir silo değil. Yani M&A onların hepsini birleştiren bir şey. Hele ki yani buradaki çoğu insan o sözleşmelerden sorumlu olan insanlar şey deme lüksümüz yok. Ama rekabeti de bilmem kim baktı, işte ona da bilmem kim baktı. Kardeşim client'ın sana bakıyor, internal veya external client'ım sana bakıyor. Dolayısıyla dedik ki interaksiyon konuşmamız lazım. İnşallah Haziran gibi bu eğitim serisini bitirdiğimizde gerçekten çok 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 içimize sinecek bir şey yapmış olacağız.
Diyerek
Bitiyoruz. Aklınıza kalan soru var mı? Merak ettiğiniz, hatta bununla hiç ilgili olmayabilir. Yine de hazır iki tane avukat, biri genç, biri <laughs> tecrübeli avukat ama memnuniyetle her türlü sorunuz varsa.
bana gençlerin için de teşekkür ederim abi.
Yok, genç bendim.
Ha öyle mi?
2018'de avukat oldum. Sen tecrübeli avukattın.
Ha genç avukat.
Tabii genç avukat.
Tamam.